Merhaba, bizim Hüseyin Bey ile tanışmamız şu şekilde oldu. Biz Evka üç civarında bir ev arıyorduk. İşte ilanlara bakarken Hüseyin Bey'in sunduğu ilanlardan birini gördük. Kendisiyle bu vesileyle tanıştık. Yani gayet işini profesyonelce yapıyor. Yani bizim e, sorduğumuz tüm sorulara e, gayet samimi ve doğru olarak cevap verdiğini gördük.
Hatta ileriki dönemde kendi dairemizi satarken de Hüseyin Bey ile başkasıyla çalışıyorduk.
Evet.
Hüseyin Bey ile çalışmaya başladık ve orada da hızlı bir şekilde düzgün bir portföyle işlemi tamamladı ve hızlı bir şekilde satış yaptık.
Evet.
İki, hem alırken hem satarken çok faydası ve bize bizim bizim lehimize olacak. Herkesin karşı tarafta koruyacak bir şekilde
Evet, yani hani samimi olarak ben en çok ona önem veriyorum aslında. Hani e, doğru insanları bir araya getirdi. E, yani bizi hani böyle e, gerçek alıcı olmayan veya gerçek satıcı olmayan insanları yan yana getirmiyor. Sırf hani ya da evinize bakın ilgileniyorum izlenimi vermek amacında değildi. Yani işini gayet dürüst, doğru olarak yaptığını zaten gördük ilk oturduğumuz, şu anki oturduğumuz evi alırken. Akabinde de zaten kendi oturduğumuz evin e, satışını eşimin dediği gibi başka biriyle çalışıyorken ona verdik. E, Biz çok sevdik kendisini. İşini gayet iyi yapan, düzgün yapan bir emlakçı. Yani sektörde malum yani güvenilir insan bulmak zor. Yani biz kendisini güvenilir ve e, işini iyi yapan biri olarak tanıdık ve sizlere de öneriyoruz.
bundan sonraki süreçte de çalışmaya devam edeceğiz.
Evet. Bundan sonraki yatırımlarımızda veya başka herhangi bir alım satım işimizde yani Hüseyin Bey'den başkasıyla çalışmayı düşünmüyoruz.